Bugün Esma hocamla birlikte sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağız. Hocam ilk sen mi başlamak istersin yoksa ben mi başlayayım?
Hocam isterseniz ben size sorayım ilk.
Tabii, buyurun hocam. Hocam lütfen kolay olsun.
Evet, ilk sorumuz dil temizliği nasıl yapılmalı? Temizleme çubuğu dil yüzeyinde tahriş hissi bırakıyor. Yanlış kullanıyor olabilir miyim?
Şimdi diş fırçalamanın yanı sıra dil temizliği de çok önemli. Dil temizliği yapmazsak eğer dil üzerinde biriken bakteriler dişlerde veya ağızda yine kötü şeylere neden olabilir. Ağız içerisinde ve dişlerde problemlere yol açabilir. Dil yüzeyini çok basit, herhangi bir marketten aldığımız diş fırçalarının birçoğunun arka yüzeyinde var zaten dil temizliği için özel bir yer. O fırçalarla birlikte nazikçe yaparsak o tahriş hissi de olmaz. Dilimizi böyle kazır gibi sertçe yapmamıza gerek yok. Nazik nazik fırçalamamız zaten gayet yeterli olacaktır.
Cevabınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam. Şimdi ben devam ediyorum.
Evet, lütfen.
Şöyle biraz karıştıralım. Evet hocam, soruyorum. Takipçilerimizden gelen bir soru. Merhaba hocam. Manuel diş fırçası kullanıyorum. Elektrikli diş fırçası daha iyi deniliyor. Doğru fırça hangisidir?
Şimdi şöyle, öncelikle fırçalama tekniği daha önemli diş fırçasından ziyade, ama döner başlıklı diş fırçaları hastalarımız tarafından daha konforlu kullanılıyor. Şahsen kendi adıma da konuşmam gerekirse ben de döner başlıklı diş fırçası kullanıyorum ve daha konforlu geliyor.
Peki hocam şart mı? Hani normal normal fırçayla da yeterince temizleyebilir miyiz?
E, tabii ki şart değil. Tabii ki yeterince temizleyebiliyoruz normal diş fırçası ile. Dediğim gibi tamamen diş fırçalama tekniği önemli. Manuel fırçalarda da fazla bastırmadan doğru açıyla dişlerimizi fırçaladığımızda ve dişin belli bölgelerine tamamen ulaşmış olduğumuzu hissettiğimizde etkili diş fırçalama yapmış oluruz ve dediğim gibi ikisi arasında çok bir fark kalmaz. Normal manuel diş fırçalarında diş fırça değişikliğini altı ayda bir yapmamız gerekiyor. Bu yine aynı şey şarjlı diş fırçaları, döner başlıklı diş fırçaları için de geçerli. Onların da döner başlıklarını altı ayda bir yine değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde daha hijyenik ve daha sağlıklı, uzun ömürlü bir kullanıma sahip oluyorlar. Evet hocam, sorma sırası bende. Şimdi sizin için bir soru çekiyorum hemen.
Tabii buyurun hocam.
Evet, merhabalar. Bir hafta önce gömülü diş çekimi yapıldı. Uyuşukluk hala devam ediyor, normal mi?
Şimdi gömülü dişlerimiz, özellikle alt gömülü dişlerimiz sinirlere yakın olabiliyor. O dişlerin çekimi esnasında da sinire hasar verebiliyoruz. Sinirin kendisine veya sinirin kılıfına. Bu gibi durumlarda da hasar verdiğimizde de geçici süreliğine veya düşük bir ihtimal kalıcı süreli bir uyuşukluk kalabilir. Bunun için işlem sonrası kesinlikle bir B on iki takviyesi alınması gerekir. İşte oradaki sinir harabiyetinin hızlıca giderilmesi için. Korkulacak bir durum değildir. Bu durum kalıcı olsa bile hayatınızı çok etkilemez ve zaten zamanla azalarak tamamen ortadan kaybolacak bir durum oluyor genelde. O yüzden korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bugün sizden gelen soruların bazılarını yanıtladık. Daha sonraki videolarımızda da bu tarz içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler dileriz.
Bizi takip etmeye devam edebilirsiniz.